Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bomba gibi haberle karşınızdayız. Ünlü oyuncumuz Hande Erçel, Hakan Sabancı ile beraber İtalya tatiline gitti. Tatilden fanları tarafından çekilmiş özel görüntüleri sizlerle paylaşım yapıyoruz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki yeni haberle karşınızda olacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.